Selamünaleyküm arkadaşlar. Uzunca bir aradan sonra tekrardan herkese merhabalar. Şimdi bugün ne anlatacağız? Gündüz farını nasıl açıp kapatacağınızı anlatacağız. Kontağı çevirdiğinizde farlarınız off konumdayken yanan farınız gündüz farı oluyor. Yani şu an off konumda ve ben off konumda yapacağım. Yanan farlar gündüz farı oluyor. Peki nasıl yapacağız onu gösterelim. Şöyle kontağı çevireyim ilk. Şimdi menüden nasıl kapatacağımızı anlatacağım. Normalde menü tuşlarından sağ sol yaptığınızda Settings'e geldiğinizde Settings'in altında Light and Vision var. Buradan Day Run Light. Şu anda kapalı. Şöyle bastım, açık. Ben gündüz farlarımı sislere sinyallere bağladım. Onun için bu şekilde yanıyor. Şöyle kapattığımda da kapanıyor. Şöyle göstereyim. Şu an kapalı. Tikli olduğunda da açık. Şimdi kapattım. Diyelim ki sizin aracınızda bu menü, bu seçenek yok. Peki nasıl açıp kapatacaksınız? Şimdi bunu açtım. Şu anda açık. Kontağı kapattım. Şimdi kapatmak istiyorum. Kapatmak için ne yapmam lazım? Şöyle anahtarı çeviriyorsunuz. Sinyal kolu aşağıya çekiyorsunuz kendinize. Ses duyana kadar basılı tutuyorsunuz. Şu anda gündüz farı söndü. Sinyali getireyim. Menüden de bakalım. Demin açık konumdaydı. Evet, şu anda kapattı kendini. Peki açmak istiyoruz. Nasıl açacağız? Şu an kapalı. Menüden de kapalı. Tekrar kontağı kapattım. Yine kontağı açıp sinyali yukarı kaldırıp sağa doğru verip yine kolu kendimize doğru çekiyoruz. Ses duyana kadar. Ve şu anda açtı. Şu şekilde. Nasıl yapıyoruz? Tekrar anlatayım. Bu menüde olmayanlar için kontak kapalı. Kontağı çeviriyorsunuz. Sola sinyal veriyorsunuz. Selektör yapıyorsunuz. Kolu kendinize çekiyorsunuz. Ses duyana kadar bekliyorsunuz ve kapatıyor. Şu anda kapalı. Açmak için yine aynı şekilde kontağı kapatıyorsunuz. Kontağı bir konumuna getiriyorsunuz. Yukarı kaldırıyorsunuz ve kendinize çekiyorsunuz. Ses duyana kadar şu anda geldi. Zaten görüyorsunuz şurada da bende ikonu var. Bu aracında menüde açma kapatma fonksiyonu olmayanlar için bunu Vacuum'la açtırtabilirsiniz istiyorsanız. Vacuum kullanan biri bunu açabilir. Aracınız destekliyorsa açılacaktır. Bu daha kolay. Direkt buradan menüden seçip kapatıp açabilirsiniz. Şu anda kapalı, şu anda açık. Zaten şurada da ışığı var.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız demeyeceğim. Çünkü video çekmeye tekrardan başlıyorum. Takip etmek isteyen arkadaşlar abone ol butonundan takip edebilirler. Yeni videolarda görüşmek üzere.